Kuşların elektrik tellerine konup hiçbir şey olmadan durmasını mutlaka görmüşsündür. Peki neden çarpılmıyorlar? Aslında cevap çok basit ama bir o kadar da şaşırtıcı. Elektrik her zaman yüksek voltajdan düşük voltaja doğru akmak ister. Yani bir akımın oluşması için elektriğin üzerinden geçebileceği bir yol olması gerekir. Kuşlar ise sadece tek bir tele dokunuyor. Yani elektrik kuşun vücudundan geçip başka bir yere akamıyor. Bu yüzden akım oluşmadığı için hiçbir şey olmuyor. Ama kuş aynı anda iki farklı tele dokunsaydı ya da bir kanadıyla tele, diğer kanadıyla toprağa değseydi, işte o zaman elektrik üzerinden akacak bir yol bulurdu ve kuş çarpılırdı. Yani çarpılmamalarının sebebi elektriğin kuştan geçip akabileceği bir yol oluşmaması. Aslında çok basit ama çoğu kişinin bilmediği bir fizik gerçeği. Bu tarz kısa ve ilginç bilgiler için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.